Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Kerem Bursin ile ilişkilerini noktalayan Hande Erçel aşka küstü mü? Hande Erçel ve Kerem Bursin ikilisi Fox TV'de yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde başlayan aşklarını geçtiğimiz aylarda noktalamıştı. Hande Erçel geçtiğimiz haftalarda Instagram hesabından Kerem Bursin'in takipten bıraktı ve birlikte yer aldıkları fotoğrafları sildi. Bu gelişme üzerine güzel oyuncu yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. İddialara göre Hande Erçel marka yüzü olduğu mücevher firmasının sahibi Atasya Kamer ile yeni bir aşka yelken açtı. Ancak iddiaların asılsız olduğu kısa sürede ortaya çıktı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.